Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere CheckedListBox'tan bahsedeceğim. Neydi checkedlistbox? Hemen sürükleyip bırakalım ve ne olduğunu görelim. Gördüğünüz gibi bir liste kutusu, işaretlenebilir bir liste kutusu. İki şekilde buraya seçenekler ekleyeceğiz. Onları görmeden önce yine özelliklerini burada görebiliriz. Properties penceresinde yine olayları burada gördüğünüz gibi. Default olayı neymiş? Selected index changed. Yani seçili olan değer değiştiğinde çalışıyor. Üzerine çift tıklandığında. Olaylarına geri gelelim. Nasıl bunun içine eleman ekleyeceğiz? Gördüğünüz gibi burada ufak bir ok tuşu var. Tıkladığımda Edit Items diyor. Buradan seçenekleri eklemeye başlıyoruz. 4 tane seçenek ekleyeyim. Ne olsun? Seçenek 1, seçenek 2, seçenek 3, son olarak da seçenek 4 olsun. OK dedim ve gördüğünüz gibi seçenekler geldi. Şimdi özelliklerinden bahsetmek için ufak bir uygulama yapayım. Hem de özelliklerini öğrenmiş olalım. Bir butonumuz var. Bunun adı ne olsun? Büyütelim şöyle. Özellikleri göster olsun. Evet arkadaşlar, özellikleri göster butonuna tıkladığımızda bazı özellikler görünecek bize. Nerede görünmesini istiyorum ben? Label'da. O yüzden buraya 5 tane label ekleyeceğim. Çünkü size 5 tane özelliğinden bahsedeceğim. 3, 4 ve 5. Şöyle aynı hizaya getireyim. Butonumun içine girdim. Label 1'e ne yazmasını istiyorum ben? Hangi özelliğini kullanmasını istiyorum? Label 1'in text özelliğine checkedlistbox 1 nokta selected index. Selected index ne işe yarıyor? Seçilen seçeneklerden birinin, yani seçilen seçeneğin hangi sırada olduğunu veriyor. Sıra numarasını veriyor. Burada hata verdi. Neden? Dönüşüm hatası var burada. Text yani metine dönüştürmemiz lazım. Onun için ne yazıyoruz? ToString yazıp hatamızı gideriyoruz. Diğer bir özelliğimiz items.count var. Onu da yapalım hemen. Label 2.text eşittir checkedlistbox 1 nokta Items count diyoruz. Bunu da tekrardan string'e çevirmemiz lazım. Items count ne işe yarıyor? Listedeki elemanların toplamını veriyor. Bize bu durumda 4 vermesi gerekiyor. Diğer bir özelliğimiz, pardon. Diğer bir özelliğimiz checked items count. Yani bunun items count'tan farkı seçili olanların toplamını vermesi bize. Count zaten saydırma işlemiydi biliyorsunuz. Checked items dedikten sonra count diyerek yine bunu da string'e çevirerek bu işlemimizi de tamamladık. Diğer bir özelliğimiz selected item. O da seçilen seçeneğin adını veriyor bize. Ona da checkedlistbox 1 nokta selected item diyoruz. Yine string'e çeviriyoruz. Bu şekilde. Son olarak da label 5'e, pardon, items nokta contains özelliği var. Bu ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Contains. Gördüğünüz gibi burada object value diyor. Bir değer girin diyor. Ne olsun? Buraya değer gireyim ben. Seçenek 3 olsun. Nokta to string. Arkadaşlar, items contains nasıl çalışıyor? Contains'in içine girdiğimiz, yani parantez içine girdiğimiz değeri seçenekler arasında bakıyor. Eğer böyle bir değer varsa bize true değerini döndürüyor. Yoksa false değerini döndürüyor. Şimdi bu yaptıklarımızı bir deneyelim. Gördüğünüz gibi 4 tane seçenek var. Ben bundan ikisini seçiyorum. Özellikleri göster dedim. İkisini seçtim. Tabi şöyle yaptı bana. Son seçtiğim indeksin numarasını verdi. Yani bunu daha kolay anlamanız açısından tekrar tek bir seçenek yaparak yapacağım. Tek birini seçiyorum. Özellikleri göster dedim.
Selected index özelliği ne yapıyordu? Yani birinci label'ımıza gelen özellik, şurada da görüyorsunuz. Seçilen elemanın sıra numarasını veriyordu. Neydi? Sıfırdan başladı. Sıfırıncı seçenek. Bu da birinci seçenek. Gördüğünüz gibi seçilen elemanın numarası 1. İkinci özelliğimiz items count. Listede kaç tane eleman olduğunu sayıyordu. 4 tane seçeneğimiz var. Gördüğünüz gibi 4 verdi. Diğer bir özellik checked items nokta count. Bu da seçili seçeneklerin sayısını veriyordu bize. Tek bir seçeneğimiz var. Yani tek birini seçtik. O da 1. Selected item ne yapıyor demiştik. Seçilen değerin adını veriyordu bize. Seçenek 2'yi seçtik. Seçenek 2 yazdı. Son olarak da contains'e baktık. Seçenek 3'ü arattır dedik. Eğer varsa true, yoksa false döndürecekti. Gördüğünüz gibi true döndürdü. Bu şekilde arkadaşlar. Son olarak sizlere göstermek istediğim diğer bir şey de bir buradan eklemiştik itemleri içine, seçenekleri. Bir de koddan yapalım. Form 1 başladığında, çalıştığında gelsin. O da nasıl oluyor? Listeye eleman ekleme. CheckedListbox 1 nokta items nokta add dedikten sonra gördüğünüz gibi parantez içinde object item diyor. Yani buraya seçeneğin adını yazmamız gerekiyor. Ne yazalım buraya? Seçenek 5 olsun. Şimdi tekrardan çalıştırayım programımı. Gördüğünüz gibi seçenek 5'te buraya gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi seçenek 5'i getirdi buraya, onu seçtiğim için. 4 getirdi. 0, 1, 2, 3 ve 4. seçenek. CheckedListBox bu şekilde arkadaşlar. Listbox'tan çok bir farkı yok. Bunu da ilerleyen derslerimizde göreceğiz yine. Listbox'ta sadece onun normal sıradan metin girilmiş hali. Seçenek değil de normal bir metin giriyoruz Listbox'a. Onu da ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.